Selamlar, yeni bir Brawl Stars videosuna hoş geldiniz. Bugün Efsane mi Gerçek mi serisinin 6. bölümünü çekiyoruz. Serinin 5. bölümünde 40.000 like gelirse yeni bölümünü çekeceğim demiştim. Ve siz bir günde 45.000 like attınız. Arkadaşlar serinin bu bölümüne 50.000 like gelirse yeni bölüme geliyor. O kadar. Bence 50.000 like atamazsınız abi. Bugün toplamda 15 kişinin yorumlarını aldım arkadaşlar. Büyük ihtimalle siz bu videoyu izlerken ben nonolive üzerinden canlı yayında olacağım. Açıklamadaki linkten hemen canlı yayınıma gelebilirsiniz. Bence oradan tıklayın gelin yani. Ayrıca hala Instagram hesabımı takip etmeyenler varmış. Onlara çok kızgınım. Bence açıklama kısmından da onu takip et yani. Dilerseniz ilk yorumdan başlayalım. Arkadaşlar ayrıca kanalım şu an telefonla baktığım kadarıyla 428.000 abone. Bence bu abone sayısını bugün bir 435.000 yapabiliriz. Abone olmadıysanız abone olun, hızlı bir şekilde 500.000 aboneye gidelim. Çünkü abone olmanıza çok ihtiyacım var arkadaşlar. Teşekkür ederim şimdiden. Bir de kalp, dur kalp nasıl yapılıyor lan? Şöyle mi yapılıyor? Bu yorum Baran 741'den gelmiş. Efsane mi gerçek mi? Birinci, dostluk maçına girip Poco'nun Dekapo yıldız gücünü seç. Sonra ona Emz'le karıştır. Emz normal saldırısında takım arkadaşlarına can veriyor demiş. Şimdi bunu deneyelim, ne olacak bilmiyorum arkadaşlar. Geçen Shelly ile karıştırmıştık ve Shelly takım arkadaşlarını öldürebiliyordu. Fakat Emz takım arkadaşlarına can veriyormuş, şimdi buna bakacağız. Bunun için dostluk maçı oluşturuyorum. Arkadaşlar buradan Poco'yu seçeceğiz. Poco'nun da Dekapo yıldız gücünü seçmeniz çok önemli. Poco'yu seçtim. Buradan Dekapo'yu seçiyorum ve bunu Emz'le karıştıracağım arkadaşlar. Arkadaşlar Emz'i seçip hızlı bir şekilde oyuna girmeniz lazım. Seç tuşuna basar basmaz hazıra basacağım, yoksa olmuyor. Arkadaşlar Emz'den Poco'yu karıştırdım. Bambaşka bir karakter var şu an. Acaba Emz takım arkadaşlarına can verebilecek mi? Şu an basıyorum. Aa! Abi takım arkadaşlar can veriyor ve düşmanlar 700-700 vurabiliyoruz yalnız. Manyak bir şey lan bu. Abi Emz bildiğiniz destek karakteri oldu yalnız şu an. Poco'dan bambaşka bir şey oldu. Poco'dan daha manyak bir şey oldu. Bak şimdi önden Tick'ten Mr. P gitsin, ben ona can basayım abi, çok manyak bir şey ya. Ve durmadan can basabiliyorsunuz. Ölümsüzlük hilesi gibi bir şey abi. Abi manyak bir şey. Çok ciddiyim, çok güzel bir şey. Arkadaşlar manyak bir şey. Acaba ultisini basınca ne olacak bilmiyorum. Ultisini bastım. Ultisinden beraber can verebiliyor muyum? Ultisinden beraber can veremiyorum arkadaşlar. Bu bilgi doğruymuş. Bu yorum için çok teşekkür ediyorum. Şimdi diğer yoruma geçelim. Arkadaşlar bu yorum FF ustasından gelmiş. Detay. Abi Jackie'nin türü ağır siklet, ağır sıklet yerine ağır siklet yazıyor. Artı birliğin görsün. Ben bu yorumu şöyle anladım. Arkadaşlar oyunda bildiğiniz gibi 4 tane ağır siklet karakter var. Buna bakarsak bunun ağır siklet yerine burada ağır sıklet yazıyor. El Primo da ağır sıklet yazıyor. Daryl da ağır sıklet yazıyor. Rosa da ağır sıklet yazıyor. Fakat arkadaşlar Jackie'ye gelince Jackie de ağır sıklet yerine ağır siklet yazıyor. Artık bu bilgiyi efsane mi diyelim, doğru mu diyelim? Bu bilgi doğru arkadaşlar. Fakat bunu neden koymuş ben de anlayamadım. Gelecek güncellemelerle bunu düzelteceklerini düşünüyorum. Bu yorum Doktor Anan'dan gelmiş. Detay, Daryl'ın aksesuarını El Primo yaparsan El Primo çıldırıp dans ediyor demiş. Şimdi bunu deneyelim. Arkadaşlar dostluk maçı oluşturdum. Buradan Daryl'ı seçeceğiz ve Daryl'ın aksesuarını El Primo'ya uygulayacağız arkadaşlar. Daryl'ı seçer seçmez El Primo'ya basacağım. Daha doğrusu şöyle bir şey olacak. Daryl'ı seçtikten sonra El Primo'yu seçe basar basmaz hazıra basmanız lazım. Yoksa olmuyor arkadaşlar. El Primo'nun dansını görmek istiyorsanız hızlı bir şekilde yapmanız lazım bunu. Arkadaşlar El Primo ile Daryl'ı karıştırdım. Şimdi El Primo çılgınlar gibi dans edecekmiş arkadaşlar dediği yoruma göre. Şimdi arkadaşlar Daryl'ın aksesuarını basıyorum ve Aa! <laughs> Abi ne biçim dans ediyor öyle? Basıyorum. Abi bildiğiniz dans ediyor. Buna biçim bir görüntü. İnanılmaz bir şey. Bu bilgi doğruymuş. Ben bunu bir kez daha denemek istiyorum. Bir kez daha basıyorum arkadaşlar. Abi mükemmel. Ne işe yaradığını bilmiyorum ama bu bilgi doğruymuş. Çılgınlar gibi dans ediyor bildiğiniz El Primo. Şimdi diğer yoruma geçelim. Arkadaşlar bu yorum Boran Aga 1500'den gelmiş. Efsane mi gerçek mi? Abi 8 bitin ikinci yıldız gücünü karlı ekli.
Ölünce Carl'ın kazması olmuyor demiş. Bunu cidden merak ediyorum. Arkadaşlar 8 bitin ikinci yıldız gücü bildiğiniz gibi öldükten sonra yeniden canlanmanı sağlayan bir yıldız gücü. Ve ekstra can diye geçiyor arkadaşlar. Ekstra canı alıyorum ve bunu Carl'a ekleyeceğiz. Arkadaşlar Carl'ı seçer seçmez oyuna girdim. Şimdi Carl öldükten sonra kazması kaybolacakmış. Şu an gördüğünüz gibi 8 bitten karıştırdım ve Carl'ın kazması var arkadaşlar. Carl'ın kazması şimdi kaybolacak fakat nasıl kaybolacak bilmiyorum. İlk önce kendimizi öldürtelim. Şu havan topu bana bir kez daha vursun. Öldür beni. Şimdi yeniden doğuracağız arkadaşlar. Bakıyorum Carl'ın kazması. Abi Carl'ın elinde kazma yok. Aa abi Carl'ın kazması yok yalnız. Elinde kazması yok bildiğim. Peki bu kazma nasıl gelecek? Aa kazmam nerede oğlum benim? Bu bilgi doğru, kazması yok lan Carl'ın. Bak bak sesi duyuyor musunuz? Şu an ateş etmeye çalışıyorum, ateş edemiyorum bildiğiniz. Bunu deneyin. Carl'ın kazmasının olmadığını göreceksiniz. Bunun gibi yorumlarınız varsa yorum atın arkadaşlar. Kesinlikle yorumlarınızı atın. Gelecek videoda çıkma hakkı kazanın. Arkadaşlar bu yorum Brawl Stars adlı arkadaşımızdan gelmiş. Kendi ismini koysaydın keşke. Efsane mi gerçek mi? Abi Nita'nın ikinci yıldız gücünü al. Jessie'yi al. Jessie'nin tareti düşmanlara vurunca Jessie'ye can basıyor demiş. Bunu cidden bilmiyorum. Arkadaşlar büyük ihtimalle Nita'nın birinci yıldız gücünden bahsediyor. Nita'nın ayısı bir düşmana vurduğunda 500 sağlık puanı kazanırdan bahsediyor. Yanlış yazmış. Bunu seçiyorum. Şimdi Jessie'yi seçip hızlı bir şekilde oyuna gireceğim. Şu an Jessie ile Nita'yı karıştırdım ve ilk önce yapmamız gereken şey Jessie'nin ultisini toplamak ve Jessie'nin taretini koyduktan sonra düşmanlara vurduğumuzda Jessie'ye sağlık basacak mı bunu göreceğiz arkadaşlar. İlk önce ultimi topluyorum burada gördüğünüz gibi. Evet ultiyi topladık. Şu an tam olarak buraya bırakıyorum ve sağlık geliyor bana, gelmiyormuş abi. Efsanemiş bu bilgi. Fakat Nita'nın arkadaşlar yıldız gücünde ayısı her düşmana vurduğunda Nita'ya sağlık kazandırtıyor. Fakat böyle bir şey olmadı Jessie ile Nita'yı karıştırınca. Bu bilgi efsanemiş. Gerçek olabilir bir bilgiydi. Fakat gerçek değilmiş arkadaşlar. Bir daha kurayım isterseniz, bir daha bakın. Gördüğünüz gibi şu an canımız az ve taretimi de vuramıyorum. Yani bana şu an hiçbir yararı yok bu şeyin. Can basmıyor bana gördüğünüz gibi. Şimdi diğer yoruma geçelim. Bu yorum Shakix HD'den gelmiş. Efsane mi gerçek mi? Abi Carl'ın ilk yıldız gücünü tike bas. İki kat daha uzağa atıyor abi. Lütfen gör demiş. Şimdi buna bakalım. Abi ilginç yorumlar gelmeye başladı yalnız. Sadece ilginç yorumlar alıyorum arkadaşlar. Bunun farkındasınız. Arkadaşlar Carl'ın ilk yıldız gücü güçlü atış diye geçiyor. Carl kazmasını %13 daha hızlı fırlatır. Böylece kazma daha hızlı girip daha hızlı döner diyor. Yani hıp hızlı bir şekilde atacağız. Mesafemiz uzayacak ve şimdi tiki seçelim. Arkadaşlar tiki seçip hızlı bir şekilde oyuna girelim şimdi. Arkadaşlar tikle Carl'ı karıştırırım. Nasıl bir şey ortaya çıkacak cidden bilmiyorum. Mesafesi uzayacak. Vuruş hızı uzayacak dedi arkadaş bize. Ve mesafesi uzadı mı zaten? Bu uzamış mesafemi hıp hızlı atıyor muyum ben? Abi anlamadım ki. Ne oldu şimdi? Ben Carl'la karıştırdım kendimi. Anlamadım bir şey. Mesafesi uzadı mı cidden bilmiyorum. Bunu yorumlarda belirtin arkadaşlar. Bakın şu an Carl'ın aksanı kullanıyorum. Yani doğru bir şekilde karıştırdık. Yorumlarda bunu belirtin. Cidden uzadı mı mesafesi? Ben bir şeyi anlamadım abi. Arkadaşlar bu yorum Brawler Steps'ten gelmiş. Detay. Crow al. Deneye bas. Crow'un ultisini doldur ve ultisini atarken havada kontrolleri düzenle ve 8 saniye bekle. Crow yere dik olarak iniyor demiş. Şimdi bunu deneyelim. Arkadaşlar geçenki videomuzda Sandy ile sınırsız bir şekilde görünmez olmuştuk biliyorsunuz. Şimdi Crow'lan deneme haritasına gireceğim. Kontrolleri düzenleye basacağım. İlk önce ultimizi dolduruyoruz. Hemen şuradan robottan ultimi doldurabilirim. Ultimi doldurdum. Şimdi ultimi basacağım arkadaşlar ve kontrolleri düzenle tuşuna basacağım. Ve Carl dümdüz bir şekilde aşağı inecekmiş. Şimdi buna bakalım. Arkadaşlar ultimi atıyorum. Kontrolleri düzenleye bastım. Biraz bekliyorum ve Crow düzeldi abi. Bir şeyler oldu yalnız. Geri ala basıyorum. Kaydete bas. Aa!
Abi bir şey olmadı yalnız. Ne oldu, ben bir şey anlamadım. Etrafa bir şey de saçmadı. Oyun takıldı yalnız abi. Şimdi diğer yoruma geçelim. Bu yorum Çağan Algül'den gelmiş. Efsane mi gerçek mi? Abi El Primo'nun birinci yıldız gücünü aldıktan sonra hızlıca Mortis'i alıp seç oyna dersen Mortis her ateş içinde hızlanır. Hep ateş ederek sonsuz hız elde edebilirsin demiş. Şimdi buna bakalım. Arkadaşlar şu an El Primo ile Mortis'i karıştırdım. Mortis her ateş içinde hıp hızlı bir şekilde ilerleyecekmiş. Ve bunu Brawl Ball'da yapmak nasıl bir şey acaba? Aa! Abi sonsuz hız elde ediyoruz yalnız. Aa ne oldu lan? Abi hıp hızlıyız. Cidden cidden hızlıyız abi. Bu bilgi doğruymuş arkadaşlar, hatırlarsanız El Primo'nun alevli atlayışını denemiştik Mortis'te ve gene hıp hızlıydık. Abi inanılmaz mıyız yalnız? Diğer yoruma geçmeden önce şunu bir daha göstereyim de size. Hıp hızlısınız abi. Bunu kesinlikle deneyin. Phoenix TR demiş ki Efso mu Real mi? Tiki seç, sonra Frank seç. Aksesuar basınca Frank dönerek gidiyor. Shelly ve Max yapabilirsin, seviliyorsun demiş. Şimdi buna bakalım. Arkadaşlar şu an ben Frank'le Tiki karıştırdım. Bambaşka bir karakter var. Şimdi aksesuarını kullanacağım ve dönerek gidecekmiş Frank dediğine göre. Dönerek mi gidiyor? Yok, aksesuar mı kullanmam lazım? Aksesuarı kullandım. Ne oldu lan? Abi bir şey oldu yalnız, bak bak bir şey oluyor, bir şey oluyor, anlamadım. Orada bir şey oldu, cidden döndü sanki. Bakın arkadaşlar şimdi aksesuara bir daha basıyorum. Aksesuara bastım ve Aa, Frank ulti atıyor gibi gidiyor. Bak şimdi bak şu aynı şu hareketi yapıyor abi. Bakın bir daha yapacağım. Gördünüz mü? Bak aynı kazmasını sallıyor artık, neyse bu çekicini sallıyor, o şekilde gidiyor arkadaşlar. Bu bilgi doğruymuş bu arada, iyi gol yedik ha. Abi Leon al, dostluk maçında onu Tick'le birleştir, aksesuara basınca Tick'in kafası yok oluyor demiş. Şimdi buna bakalım. İlk önce Leon'u seçiyorum ve Leon'dan Tick'i karışacağız ve kupa yolu karakteriyle efsanevi karakter karışırsa ne olur buna bakacağız şimdi. Arkadaşlar Tick'le Leon'u karıştırdım. Şimdi Tick'in aksesuarını kullanınca, yani Leon'un aksesuarını kullanınca Tick'in kafası kaybolacakmış ve aksesuara basıyorum. Aa abi benim kafam ne oldu? Abi Tick'in kafası klonuna geçiyor. Bakın bir daha bastım. İki tane Tick var. Bir tanesi kafalı Tick, bir tanesi kafasız Tick. Bu nasıl bir görüntü abi? Ben ne demeye çalışıyorum bunu anlamadım. Fakat bu bilgi doğruymuş. Sonuç olarak doğru arkadaşlar. Ve ilginç bir şey. Bir daha bakalım. Gördüğünüz gibi Tick'in kafası var ve diğerinin kafası yok. Abi ne demeye çalışıyorum? Ne oldu lan burada? Bu yorum F Baran 34'ten gelmiş. Efsane mi gerçek mi? Carl'la deneme mağarasına git. Ultiyi doldur. Ultiden hemen sonra kontrolleri düzelt. Biraz bekledikten sonra kontrolden çık. Carl yavaş dönecek demiş. Şimdi buna bakalım. Carl'ı seçtin, eğitim mağarasındayız. İlk önce ultimizi dolduralım. Ultimi doldurdum. Şimdi ulti tuşuna basıp kontrolleri düzenleye basacağım ve Carl yavaş dönecekmiş. Ultiye bastım. Kontrolleri düzenleye basıyorum. Şimdi biraz bekliyorum. Carl'ın yavaşlamasını mı bekleyeceğiz bilmiyorum. Ve Carl dönüyor abi. Abi hala dönüyor bu. Abi Beyblade oldu bildim, bak hala dönüyor yalnız. Ama hızlı dönüyor fakat değişik bir görüntü ortaya çıktı. Tamamen görsel bat, hatta bir kez daha göstereyim size. Kaydete basarsanız dönmeye devam ediyor. Ultisi bitiyor arkadaşlar. Fakat etrafındaki görsellik kayboluyor. Bu bilgi efsaneymiş. Yavaş dönmüyor. Hala aynı hıza dönüyor. Ben bunu böyle anladım. Bu yorum Koala Game'den gelmiş. Koala Game geçen videomuzda yorum atmıştı. Geçen videomuzda denediğimiz şeyleri burada kullanmıyorum arkadaşlar. Burada sadece 5.'yi kullanacağız. Max'in aksesuarını Darryl karakterini uygulayınca ultisiyle top gibi dönüyor demiş. Şimdi buna bakalım. Arkadaşlar Max'ten Darryl'i karıştırdım. Şimdi Darryl'le Max'in ultisini kullanacağız. Daha doğrusu Max'in aksesuarını kullanacağız. Nasıl bir görüntü ortaya çıkacak ben de bilmiyorum. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi karıştırdık mı? Karıştırdık. Şimdi hareket ediyoruz ve Max gibi hızlı bir şekilde doluyor bir kere ultimiz. Onu söyleyeyim. Çünkü Max'ten Darryl'i karıştırdık. Fakat aksesuara basarsak aa!
Abi bildiğin dönerek gidiyor. Darryl sınırsız ultisi oldu. Darryl sınırsız ultisi var. Bak bir şöyle döndüm. Bir öyle döndüm. Şu an öleceğim galiba ama bu bilgi doğruymuş arkadaşlar. Bu yorum Mustafa Aydın'dan gelmiş. Efsane mi gerçek mi? Boyu alıp Penny ile maça girersen Penny'nin aksesuarı havan oluyor ama ateş etmiyor demiş. Şimdi buna bakalım. Buraya aksesuarı basıyorum arkadaşlar. Aksesuarda gördüğünüz gibi havan var. Ve yanına da havanı koydum. İki tane havan topum var. Bir tanesi sıkamıyor fakat bir tanesi ateş ediyor. Lütfen havan topumu kırma. Gördüğünüz gibi iki tane havanımız var. Bir tanesi durmadan dönüyor. Değişik bir görüntü var orada. Diğeri de ateş eden havan topu. Bir tanesi ateş edebiliyor, diğeri ateş edemiyor. Ben daha ne yapayım yani? Daha ne yapayım like almak için? 50.000 like arkadaşlar. Bence atabilirsin. Arkadaşlar bir bölümün daha sonuna geldik. Bunun gibi daha fazla efsane mi gerçek mi istiyorsanız lütfen beğenin. Beğenirseniz atıyorum abi. Beğeni sayısına göre atıyorum. Hepinize iyi günler. Bir de Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. <laughs> Abi ben daha ne isteyeyim ya. Mükemmelsiniz abi. Hepinize iyi günler. Hoşça kalın. Bay bay. Bir de kalp kalp atmam gerekiyor sanırım.